Hepinize merhabalar arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım Baby Gear, yani papırdağımızın odasını, bebek papırdağımızın odasını sizlere göstereceğim. E, burada bebek papırdağımızın yatağı var. Burada çöp kutusu var ve burada da bir dolabımız var. İlk önce bebek papırdağımıza bakalım. Bu şekilde bir bebek papırdağımız var. Böyle bezi falan var. Bebek papırdağımızı şöyle koyalım ve biz dolabımızı açalım. Dolabımızın içi bu şekilde. Şimdi bebek papırdağımızın bezini değiştirelim. İlk önce buradan peçetemizi alalım. Peçetemizin kapağını açalım ve içerisinden peçetemizi çıkartalım. Peçeteyi koyalım şöyle. Kapağını da kapatalım. Şimdi bunu çıkartalım ve bebeğimizi silelim. Bu e, kirli e, şeyi, bezi çöpemize atalım ve yeni bezimizi bebeğimize giydirelim. Hemen geri koyayım. Bunu da çöpe atalım. Da böyle attık. Şimdi bebeğimizin üstünü giydirelim. Bu şekilde tatlı bir ayıcık kıyafetimiz var. Bunu giydirdik. Bu şekilde. Şimdi bebeğimize yemek yedirelim. Ee, bebeğimizin önlüğünü takalım. Bu şekilde ve sütünü içirelim. Böyle ağzı açılabiliyor. Bebeğimize içirelim sütünü. Şimdi de yemeğini yedirelim. Şimdi kapağını açalım. Ve kaşığımızla yedirelim. Tamam. Bebeğimizin yemeğini de yedirdik. Şimdi sıra bebeğimizi biraz eğlendirmekte. Bebeğimizin emziğini takalım. Ve çıngırayla oynatalım. Şöyle yatıralım. Öyle çıngırayla oynatalım. Şimdi çıngırayı geri koyalım. Bebeğimizin emziğini çıkartalım. Üstünü de çıkartalım. Hatta emziğini takalım. Şöyle. Şimdi bu bebeğimizi yatağına yatıralım. Bu bebek burada uyusun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Like, abone yorum. Bay bay.